Şanlıurfa'da okul idaresiyle tartışan öğrenci pompalı tüfekle okulu basarak üç kişiyi yaralayan on altı yaşındaki İ D isimli öğrenci tutuklandı.
Olay dün Haliliye ilçesine bağlı Uludağ mahallesindeki özel bir lisede yaşandı. Edinilen bilgiye göre sigara ile girmek istediği okula alınmadığı gerekçesiyle pompalı tüfekle okula gidip etrafa rastgele ateş açan on altı yaşındaki İ D, müdür yardımcısı, güvenlik görevlisi ve bir öğrencinin yaralanmasına neden oldu. Gözaltına alınarak Çocuk Şube Müdürlüğü'ne götürülen şahıs, işlemlerinin ardından çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi.